Survivor iki bin yirmi altıda dengeleri değiştiren isimler konuşulurken bazı hikayeler vardır ki sadece performansla değil, yaşanmışlıkla da öne çıkar. İşte Bayhan Gürhan'ın adadaki yolculuğu tam olarak böyle bir etki yaratıyor. Onu yalnızca parkurdaki mücadelesiyle değerlendirmek eksik kalır. Çünkü Bayhan'ın hikayesi, geçmişte yaptığı tercihler, aldığı dersler ve bugün sergilediği duruşla bütünleşen uzun bir serüvenin ürünü. İzleyicinin ilgisini çeken de tam olarak bu, hatalarıyla yüzleşen, geçmişini saklamayan ve her şeye rağmen dimdik ayakta duran bir karakterin yeniden doğuşu. Şimdi gelin bu dikkat çeken yolculuğun perde arkasına birlikte bakalım. Survivor iki bin yirmi altının en çok konuşulan, gerek karakteriyle gerekse parkur performansıyla adından söz ettiren isimlerinden biri şüphesiz Bayhan Gürhan oldu. Adada sergilediği ağırbaşlı tavır ve yarışmalardaki istikrarı onu izleyicinin gözünde farklı bir noktaya taşırken, Bayhan'ın geçmişine dair detaylar da sosyal medyada yeniden alevlendi. Özellikle aylar önce katıldığı bir televizyon programında, yıllar önce yer aldığı evlilik programı hakkındaki şok edici itirafları Survivor'daki popülaritesiyle birlikte tekrar gündemin ilk sırasına oturdu. Bayhan'ın bu samimi açıklamaları, onun sadece bir yarışmacı değil, aynı zamanda dürüstlüğü her şeyin önüne koyan bir karakter olduğunun kanıtı olarak yorumlanıyor. Survivor iki bin yirmi altı başladığından beri Bayhan'ın adadaki varlığı diğer tüm stratejilerin ve tartışmaların önüne geçti. Genellikle sessiz ve sakin yapısıyla bilinen Bayhan, bu sakinliğini parkurda müthiş bir hırsa dönüştürüyor. Diğer yarışmacılarla girdiği diyaloglarda nezaketini bozmayan, ancak haksızlığa karşı da dimdik duran sanatçı, halkın büyük desteğini almış durumda. Ancak Bayhan sadece bugünüyle değil, dünüyle de merak konusu. İzleyiciler onun o kendine has, biraz melankolik ama bir o kadar da güçlü duruşunun kaynağını araştırırken karşılarına aylar önce yaptığı ve televizyon dünyasını sarsan o itiraflar çıkıyor. Özlem Esra Adan'ın sunduğu Pembe Masa programına konuk olan Bayhan, o dönemde samimiyetiyle herkesi etkilemişti. Şimdi ise bu açıklamalar Survivor'daki dürüstlük sembolü haline gelen Bayhan ile birleşince çok daha büyük bir anlam ifade ediyor. Bayhan denilince akla gelen en garip dönemlerden biri, hiç şüphesiz bir dönem ekranları kasıp kavuran evlilik programlarına katılmasıydı. Hatırlanacağı üzere Bayhan, o dönem fenomen olan gelin adayı Hanife Y. Talip olarak programa katılmış ve bu durum herkesi hayretler içinde bırakmıştı. Bir sanatçının, üstelik Bayhan gibi ağır bir imajı olan bir ismin böyle bir formatta yer alması uzun süre tartışılmıştı. Yıllar sonra gelen itiraf ise olayın perde arkasını tamamen değiştirdi. Bayhan, katıldığı programda yaptığı açıklamada bir yapımcı abisinin yönlendirmesiyle programa katılmış bulunduğunu ve bunun hayatının en büyük hatalarından biri olduğunu dile getirdi. Programın tamamen kurgu ve sahte olduğunu itiraf eden ünlü şarkıcı, o dönem yaşadığı pişmanlığı tüm içtenliğiyle paylaştı. Bu itiraf, televizyon dünyasının arka planındaki yapaylığı bir kez daha gözler önüne sererken, Bayhan'ın neden Survivor gibi gerçekliğin ön planda olduğu bir platformu seçtiğini de açıklar nitelikteydi.
Survivor iki bin yirmi altı yarışmacısı Bayhan Gürhan, bin dokuz yüz seksen yılında Adana'da dünyaya gelmiş bir isim olarak hayatı boyunca pek çok zorlukla mücadele etti. iki bin üç yılında katıldığı Popstar Türkiye yarışmasıyla tüm Türkiye'nin tanıdığı bir sima haline gelen Bayhan, o günlerden bugüne her zaman özgün kalmayı başardı. Kendine has yorumu, farklı ses rengi ve şarkıları söyleme biçimiyle bir dönem fenomen haline gelen sanatçı, müziğe olan tutkusunu çok küçük yaşlarda keşfetti. Hayat hikayesinin en dokunaklı kısımlarından biri olan yetiştirme yurdundaki yılları, onun sanata olan bakış açısını da şekillendirdi. Müziğe ilk adımını bu yurtlarda atan Bayhan, yaşadığı tüm travmalara rağmen sesini tüm ülkeye duyurmayı başardı. Popstar Türkiye sonrasında müzik kariyerine hız kesmeden devam eden Bayhan, arka arkaya çıkardığı albümlerle geniş bir kitleye hitap etti. Sadece bir pop ikonu olarak kalmadı, aynı zamanda halkın içinden gelen, onların dertleriyle dertlenen bir figür oldu. Özellikle son yıllarda ekranların sevilen dizisi Gassal'ın ikinci sezonunda solist olarak yer alması, onun sanatının ne kadar evrensel ve kalıcı olduğunu bir kez daha kanıtladı. Televizyon dünyasıyla kurduğu bu bağ, onu yeni nesil izleyicilerle de tanıştırdı. Bugün Survivor adasında gördüğümüz Bayhan, aslında tüm bu yaşanmışlıkların bir toplamıdır. Evlilik programı gibi kurgusal süreçlerde yer almanın verdiği huzursuzluğu üzerinden atmış, tamamen gerçek bir mücadele alanında rüştünü ispat etmeye çalışan bir adam var karşımızda. Onun adadaki başarısı sadece attığı basketler ya da kazandığı oyunlar değil, aynı zamanda geçmiş hatalarıyla yüzleşebilen ve bunları kamuoyu önünde açık yüreklilikle itiraf edebilen bir insanın olgunluğudur. İzleyici, Bayhan'ın bu samimi itiraflarını duyduktan sonra ona daha büyük bir kredi tanıdı. Çünkü sahteliğin kol gezdiği bir sektörde yaptığım hataydı, her şey kurguydu diyebilmek büyük bir cesaret örneği olarak kabul ediliyor. Bayhan Gürhan'ın Survivor yolculuğu sadece bir fiziksel yarış değil, aynı zamanda bir iade-i itibar süreci olarak görülüyor. Geçmişin tozlu raflarından çıkan o eski program görüntüleri bugünkü dürüst duruşu sayesinde artık ona zarar veremiyor. Aksine onun ne kadar değiştiğini ve geliştiğini gösteriyor. Adana'nın bağrından çıkan, yetiştirme yurtlarından müzik dünyasının zirvesine tırmanan ve şimdi Dominik'in zorlu şartlarında ter döken Bayhan, iki bin yirmi altı Survivor sezonunun en unutulmaz karakterleri arasında yerini çoktan ayırdı. Halkın onu bu kadar sevmesinin nedeni kendisiyle barışık olması ve hatalarını gizlemek yerine onları ders çıkarmak için kullanmasıdır. Yarışmanın ilerleyen günlerinde Bayhan'ın bu sakin ama kararlı duruşunun onu nereye taşıyacağını hep birlikte göreceğiz. Ancak kesin olan bir şey var ki o artık sadece popstar Bayhan değil, dürüstlüğüyle ve mücadelesiyle takdir toplayan bir Survivor yarışmacısıdır. Bayhan'ın kariyerindeki bu inişli çıkışlı grafik aslında Türkiye'nin popüler kültür tarihinin de bir özeti gibidir. Bir dönem jüriden aldığı sert eleştirilerle, bir dönem girdiği polemiklerle anılan sanatçı artık tüm bunların ötesine geçmiştir. Survivor iki bin yirmi altı onun için yeni bir başlangıçtan ziyade zaten var olan karakterinin en saf halini sergilediği bir vitrin olmuştur. Geçmişte yaşadığı o kurgu, dolu günlerin ardından açlığın, uykusuzluğun ve gerçek fiziksel zorlukların olduğu bu ada hayatı Bayhan için bir nevi arınma mekanı haline gelmiştir. İzleyiciler her akşam ekran başına geçtiğinde Bir yarışmacıyı değil, hayatın sillesini yemiş ama ayağa kalkmayı bilmiş eski bir dostu izliyormuş hissine kapılıyorlar. Bu bağ, Bayhan'ı şampiyonluk yolunda en güçlü adaylardan biri yapıyor. Survivor iki bin yirmi altıda sergilediği destansı mücadele ve geçmişin kurgu dolu dünyasına karşı gösterdiği dürüst duruşla gönüllere taht kuran Bayhan'ın bu ilham verici yolculuğunu yakından takip etmek için doğru yerdesiniz. Adanın tozlu parkurlarından sanat dünyasının bilinmeyen mutfağına kadar uzanan bu hikayede daha fazla güncel gelişme, analiz ve özel içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bayhan'ın dürüstlükle örülmüş kariyer yolculuğunu, Survivor'daki stratejilerini ve geçmişine dair merak edilen tüm gerçekleri kaçırmamak adına bildirim zillerini açarak topluluğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Sizin desteğiniz bu samimi hikayeleri daha geniş kitlelere ulaştırmamıza yardımcı oluyor. Videolarımızı beğenerek ve yorumlarda kendi görüşlerinizi paylaşarak tartışmamıza katılın. Survivor iki bin yirmi altı heyecanını ve Bayhan'ın unutulmaz anlarını birlikte yaşamak için abone ol butonuna tıklayın. Yeni içeriklerimizde görüşmek dileğiyle takipte kalın ve hoşça kalın.